Evet değerli dostlar, yine bugün Cacalar Arsa Ofisi sizleri kazandırmaya devam ediyor dedik Şarköy'den. Böyle güzel bir yerimizin içindeyiz. Böyle güzel dostlarımız geldi. Değerli canlar, burası bahçesi komple çevrilmiş. Tam böyle sahile sıfır bir yer değerli dostlar. Eğer almak isteyen dostlarımız varsa burası beş yüz yetmiş beş metrekare süper bir yer değerli canlar. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz değerli canlar. Harika bir yer böyle. Böyle bir yer artık yoktur değerli dostlar. Hemen burası yol. Tabi burada çalışmalar var. Altyapı çalışmaları da bitti zaten. Yani yaza da burası hazır olmuş olacak. Burası tamamen şehrin içi değerli dostlar. Yazın burası cıvıl cıvıl oluyor. Harika bir yer böyle tel örgüyle çekili, duvarla çekili. Şöyle baktım bu da şehrin tam böyle merkezinde bir yer değerli dostlar. Hemen gelip şöyle oturacaksın. Bakın hemen burada içinde de bir artı bir ahşap ev var. Önünde de çardağı var. Mükemmel bir yerden bahsediyorum. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt bize ulaşabilirsiniz. İsterseniz buraya on tane bungalov ev koyun. Bugün böyle dostlarımız da geldi. Hoş geldiler. Şöyle hemen evin içinde göstereceğim. Şöyle evin içinde göstereceğim. Bu bir tane çardağı var böyle önünde. Evin içinde de böyle değerli dostlar. Bir artı bir burası. Şöyle baktım mı buzdolabı var, mutfağı var. Biraz tozlanmış tabii ki. Şöyle baktım mı mutfağı var. Buzdolabı sığmış. Bakın burada bir tane çekyat var. Üçlü. Bir tane çift kişilik büyük bir yatak var. Buraya da hemen gardırobumuzu koyabilirsiniz. Harika bir yerden bahsediyorum dedim ya değerli dostlar. Burası artık en son nokta yani. İstanbul'un o pis havasından kurtarıp gelin burada sahilde sıfır yerde çoluğunuzda çocuğunuzda bahçeli güzel bir yerde yer almış olursunuz. Burası bir de çok değerli yer. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden de Cacalar Arsa Ofisi'ne ulaşabilirsiniz. Burası beş yüz yetmiş beş metrekare bir yer. Bakın direkt sahil ayağınızın altında. Değerli canlar, bugün arkadaşlarımız da geldiler böyle. Evet değerli dostlar, sizleri kazandırmaya Cacalar Arsa Ofisi devam ediyor dedik. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz otuz yedi otuz beş elli sekizden direkt bize ulaşabilirsiniz.